Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu çadırda kalmaya çalışacağım. Zeynep de oynamak isterse oynasın. Ama şu köşeleri koyacağım ilk önce. Şu köşeyi koydum mu tamamdır.
Yanımda ben varım arkadaşlar. Pamukla ben varım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeynep Naz. Bunun adı da Pony.
Arkadaşlar ponisini getirmiş ya. Yani ben kalmaya çalışacağım şu anda aşağı ha, çadıra giriyorum. Şu köşeye koyacağım telefonu.
Ben şöyle
Sen de mi oynayacaksın?
Evet.
Hı. Hı.
Ben de şöyle
Şimdi e, neredeyse bir dakika oldu lan, kameraya yapışma, beni de görecekler.
Buna.
Arkadaşlar beni mi daha çok, lan bir git. Lan bak lan. Beni mi daha çok seviyorsunuz arkadaşlar, Zeynep'i mi? Zeynep ne yapıyorsun? Arkadaşlar göstereyim. Twerk atmaya çalışıyor galiba. Tamam arkadaşlar, ben bundan korkmaya başladım. Beni yiyecek gibi bakıyor. Neyse. Ayağımı da uzatacağım diye korkuyorum. Diğer videoda konuştukları için ailem videoyu kapattım ve şu düştü, toparladık. Heh, şimdi bir dakika yirmi saniye oldu arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ve burada buraya bunu getirdim.
Arkadaşlar bir aydır, lan bir dur. Arkadaşlar bir aydır video atmıyorum. Ee, çünkü hastaydım ve yeni eve taşındık. Ee, şey e, ne <laughs> Arkadaşlar hayırlı olsun alırım. Ne yapıyorsun lan sen? <coughs> Arkadaşlar on abone gelirse bizim yakınım, lan bir dur.
Arkadaşlar yine hasta oldu. Ben buradayım arkadaş.
on abone gelirse arkadaşlar bizim şurada toprak saha var. Arkadaşlarımla orada maç yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım.
Sus. Ha, sonra da hakem birisi olacak. Ee, işte arkadaşlarımla maç yapacağım kim daha güçlü diye. Oğlum bozacaksın çadırı bak. Tövbe tövbe. Hı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım ne yapalım. Oğlum bu twerk çekiyor lan. Ha Zeynep çıktı. Arkadaşlar kazandım. Abone ve like atmayı unutmayın. Çıkan kazanıyordu arkadaşlar, onu unuttum. Ve ödül.